Şimdi de Adıyaman'da ADIYAMAN kebabı yapıyoruz.
Aynen. Hoş geldiniz. Yine ADIYAMAN kebabına devam.
Hoş bulduk.
ADIYAMAN kebabın özelliği şişleri farklı.
Bakın.
Şişleri farklı. Yuvarlak şiş.
Şişleri evet yuvarlak kare.
Yastırı aynı. Biber yok, katkı yok, karabiber yok.
Sadece et görüyorum ustam.
Sadece kuzu eti döşünden, kolundan temizlenmiş. Şu tahtanın üzerinden zırhlanmış. Şu şekilde sadece tuz var içerisinde, bir katkı yoktur. Ondan sonra bundan şimdi yok, bu yoğurma yok.
Ustam şimdi hiç bunu yoğurmamışlar ustalar. Normalde benim bildiğim yoğruluyor falan, baharat atılıyor.
Yok, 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 yok.
Hiç baharat da yok.
Yoğrulunca ne kadar yoğrulursa, yoğunluk olursa o kadar özelliğini kaybeder.
Dağılmasın ocakta.
Yok, dağılmaz. Şimdi ocakta gördüğümüz gibi ocak pişireceğiz.
Evet ustam bir taraftan bakın saplıyor şişe. Ustam saplamaya devam etsin.
Size tattıracağız.
Ben ustamın sapladığı şişleri alıp ocak başına geçiyorum. Ustam kolay gelsin.
Evet. Eyvallah, teşekkür ederim. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bakalım nasıl bir kebap.
Ocağın başına aynı.
Kolay gelsin. İşin en zor kısmı sizde.
Eyvallah abi.
Çok sıcak burası. Çok sıcak. Ocağa ustam önceden biberi ve domatesi atmış. Şimdi hazırladığımız ADIYAMAN kebaplarını da attı. Pişen biberleri çıkarıyor. Ben alayım şu biberleri. Kameramızın önüne közlenmiş biberler, közlenmiş domatesleri ustam çıkarıyor.
Nazar edeceksiniz ha.
Pişen kebapları aldık. Vay, o sesi duydunuz mu?
Çiz sesini değil mi?
Cız etti.
Evet.
Görüntü şahane. Nasıl yenir? Bakın.
Koyalım.
Lavaşın arasına maydanoz ve soğan koydu ustam.
Şimdi biber olmazsa olmaz ama sen acı yemiyorsun herhalde.
Evet, acıyla benim aram yok.
Seni. Şöyle.
Of, üzerine etini, közlenmiş domatesini koydu.
Şöyle domatesini sereceğiz. Şöyle tuzladım.
Birazcık tuzladı ustam. İşte size ADIYAMAN kebabı.
Şöyle lavaşı. Şimdi Özlem Hanım siz isteyeceksiniz.
Çok güzel.
Acı yok. Acı yok. Size sadece böyle içinde doğal halinde.
Mükemmel olmuş, mükemmel olmuş. Bu nasıl bir tat? Bu nasıl bir tat? Mükemmel olmuş. Kamera arkasından Özlem'e de ustam ikram etti. Özlem de kamera arkasına götürüyor. Etin tadını sonuna kadar alıyorsunuz. Yumuşacık ve çok lezzetli.
Evet, doğal hali. Doğal, kendi hali. Etin neyse. Yani biber acı ön plana çıkmıyor.
Ve dünyanın tadını Adıyaman'da, ADIYAMAN kebabıyla çıkarmaya devam ediyoruz.